Biz hemen standımız.
Bu bizim eski, yok bu bizim 1900
Arkadaşlar biz
68 olabilir.
çok eski.
başkan yardımcılarımız ve müdürlerimiz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Güzel, hoş geldiniz.
Onlar.
Güzel.
Evet.
Güzel. Ekip genç bir ekipten oluşuyor.
Genç bir kadro, evet.
Güzel.
Türkiye'nin en genç başkan yardımcısı da bizde.
Evet.
Sayın Genel Başkanım. Biz özellikle çocuklardan başlayarak onlara 3-6 yaş grubu çocuklar için çocuk evi ve çocuk kulüplerini kurduk. 4 tane var.
Hmm.
Avcıların eski adı. Avcılar Asya'yı Avrupa'yı bağlayan iki ana arter üzerinde olmakla birlikte kuşların göç yolu üzerinde.
Evet.
Kuşların son durağı avcılar. Evet, bu çocuklar da onların derslikleri Atatürk evimizde de 10 Kasım'da
Güzel.
Çok şirin.
ziyaretlerimizle.
Çok şirin
Evet, çocuk olmak varmış.
Evet.
gerçekten ya işte.
Efendim işte bizim Batonia Antik Kenti, Roma birleştirdik biz böylesi.
Yani kuşlar buraya geliyor, avcılar da burada avlıyorlar.
Biz de avlıyoruz, evet.
Evet, geliyor ama biz onu artık avlamak yok. Barış eşyalarından her şeye de.
Barıştırıyorsunuz yani.
Güzel.
Onun için bizim yaşlı, engelli, hasta, kimsesiz bunlarla ilgili bütün sosyal projelerimizi yaptık. Özellikle de uyuşturucu ve madde bağımlılığı ile ilgili ilk çantayı hem hediye ediyoruz, hayırlı olsun diyoruz.
Güzel. Hmm. Hmm. Her doğum yapana ulaşabiliyor musunuz?
Erdoğan, evet, evet ulaşabiliyoruz.
Şöyle.
Cenazelerde cenaze aracı gönderiyoruz ve taziye yemeklerini biz veriyoruz.
Tamam. Hı. Evet. Hı. Evet.
Yani nüfus idareleri size bildiriyor.
Evet. Devletten alamadıkları hizmet, Amerika'da bile biliyorsunuz dişle ilgili şey olmuştu.
Evet.
Bizde diş polikliniğimiz var. Hiçbir sosyal güvencede aramıyoruz.
Kaç ünite var?
Diş kadınlara danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Kaç ünite var?
Sığınma evimizi yapılıyor. Göstereceğim diğerini de aşağıda.
Öyle mi?
Yani hem koruyucu hizmetlerini tedavi edici ve bu kadını bu sahilde Atatürk evine kadar geniş bir alan standını biz veriyoruz.
El emeği pazarı bir sokakta mı yoksa böyle bir Hı.
Bütün ihtiyaçlarını karşılıyoruz.
Hı.
Kadın evde ürettiklerini satıyor, parasını da cebine koyuyor.
Ürettiğini. Güzel.
Kışın da Avcılar Belediyesi 3, cinsiyet şiddeti, kadına yönelik şiddet, madde dallarıyla ilgili bunları yapıyorlar, üretiyorlar, sonra da yapıp satmasını öğreniyorlar.
O söylediğiniz alanda değil.
Evet, alanlarını geliştirerek devam ettik ve her türlü spor dalını yapıyor. Engellilere de aynı denedi. Şöyle sokak hayvanlarının sağlıklı koruyucu şeyimiz var, hayvanseverimiz var.
Güzel.
Görçerdik. Önceden 250 kişiyle verilen hizmet şimdi 600 kişiyle veriliyor.
Merkezin misafirleri tanıtım projeleri kapsamında Avcılar Belediyesi neler söyleyeceksiniz?
Evet. Evet. Son derece başarılı uygulamaları var. Diğer belediyelerimizin başarısını Avcılar da sürdürüyor. O nedenle belediye başkanımız Handan Hanım'a gerçekten teşekkür ediyoruz. 24 saat çalışan bir belediye, bütün sorunlarla ilgilenen bir belediye.
Gelecekteki karşılaşacakları sorunları da önceden saptayıp ona uygun çözümler üretiyorlar. Dolayısıyla belediyelerimiz çalışıyor.
<laughs> Evet. Peki efendim, burada 7. katta bir 15 Temmuz sonrasında mağdur masası kuruldu ve oldukça yoğun aslında.
Evet.
Hemen hemen her gün 500'e yakın, her gün 500 kişi geliyor. Dün bir görüşmeniz oldu Başbakan'la. Bunun sonucunda sanıyorum bir genelge çıkacak ve sizin mağdur ailelerine bir mesajınız var mı? Buradan alalım.
Bütün mağdur ailelerine şunu söylemek isterim. Biz halkın partisiyiz, Cumhuriyet Halk Partisiyiz. Nerede bir mağdur varsa onun yanında olacağız. Gerçekten de ciddi mağduriyetler yaşayan aileler var. Üstelik bu mağduriyetler sıradan değil, bugünden yarına değil, kalıcı sorunlar yaratan mağduriyetler. Sorunu çözmek için Sayın Başbakan'la görüştük, önerilerimizi yaptık. Umarım mağduriyetlerin bir kısmı, en azından bir kısmı giderilmiş olabilir. Bu yönde ciddi beklentilerimiz var. Ama daha sonraki aşamalarda da eğer mağduriyetler giderilmezse yine biz öncü olacağız. Onlara her türlü desteği vereceğiz ve mağduriyetlerin giderilmesi için çaba harcayacağız. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Asıl bizim <laughs>
Gayet iyi. Sağ olun.
az çok çıkar, az vergi ver sloganıyla.
Evet.
Şenol'a geldi test etti, çok beğendi.
Öyle mi? Güzel.
Kendi ürünün, evet, rahat ettiğini.
Beğendiyse bir sorun. Evet.
Kışın
Başkanım.
Güzel. Geçmiş olsun diyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun. Keyfiniz nasıl? Sıkıntılısınız.
Çok sıkıntılıyız.
Evet, evet.
Anlatacak gibi değil yani. Çok da perişan olduk.
Evet. Tahmin ediyorum.
Hiçbir hakkımız yok yani. Hiçbir yani el atacağımız bir yer yok hani. Bize savunma hakkı vermiyorlar.
Evet. Evet, evet. Neyse hallet.
Ne yapacağımızı şaşırdık.
Yani hep beraber uğraşacağız. İnşallah çözeceğiz.
İnşallah Allah izin verirse
İnşallah, inşallah. Peki.
bu sıkıntıları da gidereceğiz inşallah.
Sağ olun. İnşallah. Estağfurullah.
Başkanım, haberim insana değer verdiğiniz için sana sahip çık. Allah razı olsun.
Estağfurullah Kadir Bey.
Sadece bunu söyleyecektim.
Sağ olun.
Sağ olun. Önemli değil.
Siz bildirdiniz değil mi?
Çok sağ olun. Çok yardımcı oldular.
Tamam, tamam.
Onlar önemli değil.
Tamam, oldu. Geçmiş olsun.
İnsana sahip çıkın.
Sağ olun.
İnsan
Sahip çıkacağız. Tabii, tabii. Görüşürüz.
Başkanım, şeref verdiniz.
Hoşça kalın. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Gerçekten bu onuru bize verdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu şansı, fırsatı.
Görüşürüz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.